Seni görüyorum yine İstanbul, gözlerimle kucaklar gibi uzaktan. Minare minare, ev ev, yol, meydan. Ziya Osman Saba böyle görmüş İstanbul'u. Minare minare. Şu an biz de bembeyaz bir minaresine bakıyoruz İstanbul'un. Burası Bağcılar'da bulunan Güneşli Merkez Camii Şerifi. Üsküp Caddesi'nde bulunan bu cami 1998 yılından bu yana hizmet veriyor halka. Oldukça işlek bir cadde üzerinde bulunuyor cami. Ana kubbenin etrafında küçük kubbeler görüyoruz. İki minaresi var caminin ve minareler üç şerefeli. Evet, bu güzel caminin içine de girelim. İçeride kısım kısım cemaat görüyoruz. Namaz vakti geldik. Oldukça heybetli bir cami bu. Dışındaki heybet içinde de fazlasıyla var. Camlardaki süslemeler bir harika. Rengarenk caminin içi. Çinilerine de bayıldık. Mihrabı mermerden. Minberde harika bir el işçiliği sergilenmiş. Kubbesi yüksek bir cami bu. İçi de oldukça aydınlık.
Görmüş olduğumuz bu projeksiyon, cemaate okunmakta olan ayetlerin Türkçesini yansıtıyor. Ve caminin üst katına çıkıyoruz. Din görevlilerine ait bir oda görüyoruz. Caminin alt katına iniyoruz. Kur'an-ı Kerim eğitimi alınıyor burada. Cemaatin fazla olduğu zamanlarda da namaz kılmak için kullanılıyormuş. Camiler, inananların başlarını beş vakit secdeye koydukları, Yaradan'a sığındıkları mekanlar. İslamiyet, cemaatle namaz kılmayı teşvik eder. Bağcılar Güneşli Merkez Camii, kapısından buyuranlara manevi atmosferiyle feyz veriyor. Bir sevdadır Bağcılar.